Karşımda iPhone on altı var ve bugün size uygulama izinlerini nasıl yöneteceğinizi göstermek istiyorum. Ayarları açarak başlayın ve en alta kadar kaydırıp uygulamalara dokunun. Şimdi yönetmek istediğiniz bir uygulamayı seçmeniz gerekiyor. Benim örneğimde Send Anywhere uygulaması ve bu bölümü kullanın. Send Anywhere'in erişmesine izin ver kısmında kişileri seçelim. Bu seçeneklerden birine tıklayın. Hiçbiri, sınırlı erişim veya tam erişim. Açılır pencerede seçiminizi onaylayın ve geri dönün. Ayrıca örneğin takibe izin ver seçeneğinin yanındaki anahtara tıklayarak bunu açıp kapatabilirsiniz. Bu açılır pencerede seçiminizi onaylayın. Ana ayarlara geri dönün ve güvenlik ve gizliliğe erişin. Gizlilik ve güvenlik, pardon. Daha sonra konum servislerine dokunarak tüm bu uygulamalar için konum erişimine izin ver seçeneklerinden birini seçerek yönetebilirsiniz. Hiçbir zamanı seçelim, geri dönelim ve gizlilik ve güvenlik bölümünde tüm bu seçenekleri yönetmek için en alta kadar kaydırın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.